Madenci şirket Dikili'yi terk et. Madenci şirket Dikili'yi terk et.
Jandarma yazmıyor arkasında, özel güvenlik yazıyor. Arkasında özel güvenlik yazıyor. Bakın.
Ya siz niye onları muhafaza ediyorsunuz? Benim resmimi çekti diyorum ya. Ya biz bak demokratik bir talepte bulunuyoruz. Diyorum ki ben bu adam görevli değilse benim niye resmimi çekiyor diyorum. İşte bana bir açıklama yapın biriniz. Ya niye bizim, hayır talebimize niye cevap vermiyorsunuz?
Konu bu mu?
Evet, bizim talebimize niye cevap vermiyorsunuz?
Anayasal hakkımız, yasal hakkımız.
Kim? Hangi yetkiyle çekiyor benim resmi? Sizler, sizler kolluksunuz. Bak resmi üniformanız var. Size saygımız var. Bu arkadaş bizi çekemez. Lütfen işlem yapın o zaman.
Lütfen o arkadaşımız silsin resmi.
Çekme deyin.
Lütfen silsin.
Suç duyurusunda bulunuyoruz. O arkadaşın ismini mahkemeye müracaat edeceğiz.
Lütfen silsin.
Ya tamam.
Komutanım
Bir şey demiyorum ya. Tamam buyurun.
Yapamaz. Biz size bak bir şey demiyoruz.
Tamam.
Ama yapamaz o iş.
Tamam bir şey demiyorum. Lütfen buyurun.
İçinizden temsilci bir kişi gelsin, birazdan gerekli şeyler yapılır, merak etmeyin.
Adam yapacağını yaptı, aldı gitti, çekti.
Sakin olun. Gerek yok. Anlayın.
Bugün gündemimiz yine Çukuralan Altın Madeni ve ona karşı süregelen mücadelemiz. Çukuralan Altın Madeni açılışından bu yana üç kez kapasitesini arttırma yoluna gitti. Madenin açılış süreci ve bütün kapasite arttırma süreçlerinde hukuki mücadeleden asla vazgeçilmedi. Ancak son kapasite arttırma süreci hepsinden farklı oldu. Üçüncü kapasite arttırımından bahsediyoruz. Bu projeyi hayata geçirmek için Kozak Yaylası'nda, Kozak Yaylası'ndaki binlerce çam ağacı katledildi. Doğa ve çevre sermaye tarafından adeta talan edildi. Meslek örgütleri, sivil toplum kuruluşları ve çevre savunucusu yurttaşlar tarafından açılan davalarla Çukuralan'da yaratılan tahribat kanıtlandı ve belgelendi. Üçüncü kapasite artırım projesine ilişkin üç dosya görüldü. Üçünde de zafer çevrenin, çevrecilerin oldu. Üçüncü kapasite artırımına üç iptal kararı yetmedi mi? Yargılama süreçlerinde ortak olarak belirtilen kabul edilemez olan çevresel riskler Madra Barajı'na ve Nebiler Şelalesi'ne ilişkindi. Madra Barajı'nın mı, Nebiler Şelalesi'nin mi, madenin mi yeri değişti? Bilimsel raporlarla kanıtlanmış olan çevresel riskler sona mı erdi? Hayır. Ama altıncı şirket bilimsel raporlara ve mahkeme kararlarına rağmen projesini hayata geçirmek adına geçtiğimiz günlerde tekrar Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan çevresel etki değerlendirmesi olumlu kararını aldı. Ama bizler de yılmadan, usanmadan Kozak Yaylası'ndaki tek bir çam ağacının yaprağına, Madra Barajı'ndaki Nebiler Şelalesi'ndeki tek bir damla temiz suya sahip çıkmaya devam ediyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın madenin önünü bir kez daha açan kararına karşı İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın geçtiğimiz günlerde açmış olduğu davaya katılmak için Dikilli ve Bergamalı yurttaşlar adına az önce dilekçelerimizi mahkemeye sunduk.
Buradan özellikle daha önce açılmış davalara müdahil olarak katkıda bulunan, gelinen süreçte ise kendileri davacı olarak başı çeken, desteğini hiçbir zaman esirgemeyen İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ve Sayın Başkan Tunç Soyer'e gösterdikleri dayanışma için teşekkürlerimizi iletiyoruz. İnsanca yaşamı ve yaşanılabilir bir çevreyi savunanlar mücadelesinden asla vazgeçmeyecek. Teşekkür ediyoruz.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Yok. Suç duyurusunda bulunacağız onun, onun hakkında suç duyurusunda bulunacağız.
Var mı yok mu?
Biz bak jandarmaya, polise bir şey demiyoruz. Özel güvenlik yapamaz onu.
Lütfen silsin ve bize göstersin.
Niye onlar için görevliyim? Yasal görevliyim desin. Hayır, benim resmimi niye çekiyor?
Ya yapacağız. Onun, onunla da yasal hakkımız ama özel güvenlik o onu çekemez.
Arkadaş kim?
Jandarmaya müdahale etmiyoruz. Bakın o yapamaz bizim fotoğraflarımızı.
Onu silsin şimdi.
Bu arkadaş sizden güvenlik görevlisi. Kim bu arkadaş?
Jandarma yazmıyor arkasında, özel güvenlik yazıyor. Arkasında özel güvenlik yazıyor. Bakın.
Ya siz niye onları muhafaza ediyorsunuz? Benim resmimi çekti diyorum ya. Ya biz bak demokratik bir talepte bulunuyoruz. Diyorum ki ben bu adam görevli değilse benim niye resmimi çekiyor diyorum. İşte bana bir açıklama yapın biriniz. Ya niye bizim, hayır talebimize niye cevap vermiyorsunuz?
Evet,
Bizim talebimize niye cevap vermiyorsunuz?
Anayasal hakkımız, yasal hakkımız.
Kim? Hangi yetkiyle çekiyor benim resmimi? Sizler kolluksunuz. Bak resmi üniformanız var. Size saygımız var. Bu arkadaş bizi çekemez. Lütfen işlem yapın o zaman.
Lütfen Silsin.
Çekme deyin.
Lütfen silsin.
Suç duyurusunda bulunuyoruz. O arkadaş çekmeye mahkemeye müracaat edeceğiz.
Lütfen
Ya tamam.
Komutanım
Bir şey demiyorum ya. Tamam buyurun.
Yapamaz. Biz size bak bir şey demiyoruz. Ama yapamaz o iş.
Tamam bir şey demiyorum. Lütfen buyurun.
İçinizden temsilci bir kişi gelsin birazdan gerekli şeyler yapılır, merak etmeyin.
Adam yapacağını yaptı, aldı gitti, çekti.
Sakin olun. Gerek yok.
Hayır.
Dolayısıyla bizler Dikili'de yaşayan insanlar olarak buradaki yapılacak olan şeylerin yasalara karşı yapıldığını biliyoruz. Mahkeme kararlarına yapıldığını dair biliyoruz. Şimdi Dikili Dikçep adına basın açıklamasını okuyacağım.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Çukuralan'da iki bin dokuz yılından bu yana faaliyet gösteren maden ocağında üçüncü kez kapasite arttırımı yapılmak isteniyor. Her kapasite artışıyla binlerce ağaç kesiliyor. Gözümüzün önünde doğa katlediliyor.
Açtığımız davaları defalarca kazandığımız halde A K P iktidarı marifetiyle çıkartılan iki bin dokuz Taksim yedi sayılı genelge yargı ve bilim insanlarının kararlarına boşa çıkartıyor. Mah- mahkeme kararındaki Çukuralan'da üçüncü kez kapasite arttırılarak işletilecek altın maden sahasının Madra Baraj Gölü, göl alanında olması, maden atık sularının deşarj edildiği Çökek Deresi'nin doğal sit ve mesire yeri olan yaklaşık beş kilometre güneyindeki kültür ve tabiat varlığı olan Nebiler Şelalesi'ne drene olması gerçeği görmezlikten gelinemez. Bölge ve yöre köylülerin sağlığını da tehdit eden bu faaliyet artık durdurulmalıdır. Havamıza, suyumuza, toprağımıza dokunulmasın.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Madenci, şirket, doğadan elini çek.